Biz geç kaldık. O yüzden böyle bekliyoruz.
Alp mi lan acaba bizim bölüm birincisi kim? B yetmiş altı.
Doğa beni bekle.
Gel gel tut elimi tut.
Aa, biz geç kalan salaklar.
<laughs> Niye mezun olamadım?
Acaba? Aa,
Şuradan evet.
gösterişli giriş kaçırdık ya.
Tabii olsun, havalı girdik bence de son.
Aa, çok geç kaldık. Doğa. Hay.
Öğrencilerimizin değerli aileleri, sevgili çalışma arkadaşlarım, sevgili mezun adaylarımız. Bugün üniversitemizin yirmi dördüncü mezuniyet töreni için bir aradayız. Şahsım, Koç ailesi, Vehbi Koç Vakfı ve Koç Üniversitesi adına, adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Hoş geldiniz.
Müzik Sanat alanından dört üzerinden dört on dokuz ortalama ile mezun olan Daha Carlos Elif Aktan.
As you leave this special place and you head out into the world. Each time that I visit Koç University and stroll across this inspiring campus, I'm struck by the energy. Let me, in closing, just give you a little bit of more reflective advice. Today is a day of great achievement for you. But life isn't always a round of celebrations, and it doesn't always proceed.
Mesleğinin saygınlığını ve geleneklerini hekimlik mesleğinin saygınlığını ve geleneklerini tüm gücümle koruyacağıma, tüm gücümle koruyacağıma, insan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğim.
Hepinizin ayağa kalkmasını rica ediyorum.
iki bin on sekiz mezunları ilan ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Aslinaz Aykaya. Asel